Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle adi şirketi işleyeceğiz. Öncelikle adi şirket dediğimizde en az iki veya daha fazla gerçek veya tüzel kişi tarafından belirli bir kazanç elde etmek amacıyla kurulan, ortaklığın kendisinin tüzel kişiliğinin olmadığı, bütün faaliyetlerin ortakların şahısları üzerinden yürütüldüğü şirket tipidir. Adi şirketin unsurlarına gelecek olursak, adi şirkette ilk olarak bir sözleşmenin varlığı esastır. Arkadaşlar, adi şirket sözleşmesi herhangi bir şekle tabi değildir. Yazılı, sözlü veya resmi şekilde olabilir. Ancak adi şirkete fikri mülkiyet hakları sermaye olarak konuluyorsa sözleşmenin mutlaka yazılı yapılması gerekir. Aynı şekilde adi şirkete gayrimenkul varlıklar sermaye olarak konuluyorsa sözleşmenin mutlaka noter onayı içerecek şekilde yapılması gerekir. Bunun dışında adi şirket sözleşmeleri herhangi bir şekil şartına tabi değildir. İkinci unsurumuz tüzel kişilik. Adi şirketlerin kendilerinin tüzel kişiliği yoktur. Yani tüzel kişiliği olmayan şirket tipidir. Bundan dolayı adi şirketler Borçlar Kanunu'nda düzenlenmiştir. Adi şirketlerin tüzel kişiliği olmadığından dolayı şirketin kendi fiil ehliyeti yoktur. Hak ehliyeti yoktur. Davalı ve davacı olabilme ehliyeti yoktur. Hukuki işlem ehliyeti yoktur. Bunun dışında kendisine ait bir ikametgahı yoktur. Kendisine ait bir ticaret ünvanı yoktur. Kendisine ait bir mal varlığı yoktur. Adi şirketin tüzel kişiliği olmadığından dolayı adi şirketin kendisi tacir sıfatını kazanmaz. Aynı şekilde adi şirketin tüzel kişiliği olmadığı için adi şirketin kendisi iflasa tabi değildir. Adi şirketin tüzel kişiliği olmadığı için ortaklar tacir sıfatını kazanır, ortaklar iflasa tabidir. Şirket borçlarından dolayı doğrudan ortaklar iflas takibine konu edinebilirler. Bunun dışında bir diğer unsurumuz mal varlığı.
Arkadaşlar, adi şirketlerin tüzel kişiliği olmadığından dolayı adi şirketin kendisine ait herhangi bir mal varlığı bulunmamaktadır. Adi şirket bünyesindeki mallar ortakların şahsi malları konumundadır. Bu arada adi şirket ortakları adi şirket malları üzerinde el birliğiyle mülkiyete sahiptirler. Ortaklar el birliğiyle mülkiyeti dilerlerse paylı mülkiyete çevirebilirler. Bu arada adi şirket ortakları el birliğiyle mülkiyetle mallara sahip olduklarından dolayı ortaklardan birinin diğer ortakların rızası olmaksızın malları üzerinde tasarrufta bulunması, yani üçüncü kişilere devretmesi halinde Türk Ceza Kanunu kapsamında hırsızlık suçu meydana gelmiş olur. Diğer ortakların rızası olmaksızın yapılan bu devirlerde üçüncü kişiler iyi niyetli de olsa zilliyetliği kazanamazlar, mülkiyeti kazanamazlar. Öte taraftan dikkat edilmesi gereken diğer bir durum, adi şirketin malları üzerinde ortaklar her konuda oy birliğiyle karar alabilirler. Ancak bu sözleşmede oy birliğiyle karar yerine oy çokluğuyla karar alınacaktır şeklinde bir hüküm öngörülebilir. Ortakların durumuna gelecek olursak, adi şirketlerde ortaklar en az iki ve daha fazla kişiden oluşur. Ortaklar gerçek veya tüzel kişiler olabilirler. Bu arada adi şirkete ortak olacak kişilerin mutlaka fiil ehliyetine sahip olması gerekir. Fiil ehliyetine sahip olmayanlar adi şirket ortağı olamaz. Bunun dışında kanunen ticaret yapması yasak olan şahıslar adi şirket ortağı olamaz. Örneğin hakimler, savcılar, avukatlar ve devlet memurlarının adi şirket ortağı olmaları söz konusu değildir. Bir diğeri sermaye unsuru. Arkadaşlar, adi şirkette sermaye unsuru dediğimizde kural olarak adi şirkete iktisadi değeri olan, üzerinde tasarrufta bulunabilen, devredilebilme özelliği olan, ahlaka, adaba, kanuna aykırı olmayan her türlü varlıklar sermaye olarak konulabilir. Yani daha da netleştirecek olursak, ticari itibar, emek, vadesi gelmemiş alacaklar, üçüncü şahıslardaki haklar gibi kavramlar sermaye olarak konulabilir. Öte taraftan adi ortaklıkta kural olarak ortaklar sermayeye eşit katılırlar. Yani söz konusu sermayeye aksi öngörülmediği müddetçe eşit katılırlar.
Bu arada ortaklar sözleşme ile sermaye miktarlarını ayarlayabilirler. Ancak bu üçüncü kişilere karşı hüküm ifade etmez. Üçüncü kişilere karşı bütün ortaklar koydukları sermayeye bakılmaksızın alacaklılara karşı müteselsil ve sınırsız sorumludur. Bir diğer nokta ortaklığın konusu. Arkadaşlar, adi şirketlerde faaliyet konusu olarak kanuna, ahlaka, adaba aykırı olmamak kaydıyla her türlü konuda adi şirket kurulabilir. Öte taraftan adi şirket ilişkileri iç ilişki ve dış ilişki olmak üzere iki şekilde sınıflandırılır. Öncelikle adi şirketlerde iç ilişkileri ele alalım. Adi şirketlerde iç ilişki dediğimizde aklımıza şu gelir. Ortakların birbirleriyle ya da ortakların ortaklıkla olan ilişkilerine iç ilişki adını veriyoruz. Arkadaşlar, iç ilişkilerden ilki şirket işlerini izleme. Yönetme yetkisi olsun olmasın bütün ortaklar şirketin gidişatı, şirketin faaliyet durumu, şirketin kayıtlarıyla ilgili her türlü konuları izleme, bilgi alma ve bunları inceleme yetkisine sahiptirler. Bir diğeri sermaye borcu. Arkadaşlar, adi şirketlerde sözleşmede aksine hüküm öngörülmediği takdirde ortaklar eşit sermaye ve katılım payı koymak durumundadırlar. Adi şirketlere sermaye olarak devredilebilen, üzerinde tasarrufta bulunabilen her türlü iktisadi varlık sermaye olarak konulabilir. Bu arada adi şirkette herkes kâra ve zarara koydukları sermaye oranında katılırlar. Koydukları sermaye oranında katılırlar. Bunun dışında adi şirketlere kural olarak emeğini sermaye olarak koyan ortak sadece kâra katılır, zarara katılmaz. Ancak bu durum sadece iç ilişkide geçerlidir. Üçüncü kişilere karşı ileri sürülmez. Bir diğer husus yönetim.
Arkadaşlar, adi şirketlerde yönetim kural olarak nasıl oluşturulur? Şimdi bakın. Adi şirketlerde sözleşme ile yönetici seçilebilir. Adi şirket sözleşmesinde kimlerin yönetme yetkisine sahip olacağı belirtilmek suretiyle sözleşme ile yönetici seçilebilir. İkincisi, sözleşme ile yönetici seçilmemişse ortaklar sonradan alacakları bir karar ile yönetici seçebilirler. Yani sonradan toplanıp yönetici olacak kişileri belirleme hakkına sahiptirler. Eğer sözleşme ile ve karar ile yönetici seçilmemişse bütün ortaklar yönetme yetkisine sahip olur. İşte adi şirketlerde yönetme yetkisi 1. Sözleşme ile belirlenebiliyor. 2. Sözleşme ile belirlenmemişse sonradan ortakların alacağı kararla belirlenebiliyor. 3. Ne sözleşmeyle ne de karar alma yoluyla yöneticiler belirlenmemiş ise bu durumda bütün ortaklar doğrudan doğruya yönetme yetkisine sahip oluyor. Öte taraftan sözleşmeyle yönetici olarak belirlenen kişilerden haklı sebeplerin varlığı halinde yönetme yetkisinin alınabilmesi için sözleşme değişikliği gerekir. Bu da yine oy birliğiyle olur. Alacaklıların alacağı bir kararla yönetici seçimi yapılmışsa haklı sebeplerin varlığı halinde bu yöneticilerin yönetme yetkisi yine ikinci bir kararla alınabilir. Ayrıyeten dikkat edilmesi gereken diğer bir husus, haklı bir sebep olmasına rağmen yönetme yetkisinin alınması için oy birliği sağlanamıyor ise bu durumda haklı sebepleri gerekçe göstermek suretiyle mahkemeden yönetme yetkisinin alınması ne yapılabilir? İstenilebilir. Bir diğer nokta, yönetim yetkisinin kapsamına gelelim. Yönetim yetkisinin kapsamı dediğimizde yöneticiler şirketi sadece olağan konularda yönetebilirler.
Sadece olağan konularda yönetebilirler. Yani olağan konular dediğimiz işletmenin günlük rutin faaliyetleriyle ilgili konularda her bir yönetici tek başına yönetme yetkisine sahiptir. Sakın unutmayalım, adi şirketlerde olağanüstü konularda yönetici olsun olmasın bütün ortaklar oy birliği ile karar alır. Yani adi şirkette olağan konularda yönetme yetkisine sahip olanlar yönetme yetkisini kullanabilir. Ama olağanüstü konularda yönetici olsun olmasın bütün ortaklar oy birliğiyle karar almak zorundadır. Bunun dışında arkadaşlar şirkette alınacak diğer kararlar yönetme yetkisiyle birlikte diğer kararlar her zaman oy birliği ile alınmalıdır. Bir diğer husus yöneticilerin hakları nelerdir? Şimdi bu konuda duralım biraz. Yöneticilerin hakları. Arkadaşlar yöneticilerin haklarından ilki yönetim hakkıdır. Yönetim hakkı. Yönetim hakkı dediğimizde adi şirketlerde her bir yönetici şirketi tek başına, ama dikkat edelim sadece olağan konularda yönetme hak ve yetkisine sahiptir. Bir diğer yönetim hakkının içerisinde olan husus itiraz hakkı. Arkadaşlar itiraz hakkı yönetme hakkına bağlı bir haktır. Yani yönetme hakkı olanların yönetme yetkisini kullanırken alacakları kararlarda sadece iç ilişkide ileri sürülebilen bir haktır itiraz. Başka bir deyişle itiraz hakkı sadece yöneticiler arasında karar alma aşamasında kullanılır. İtiraz hakkı üçüncü kişilere karşı ileri sürülemez ve belirli bir konudaki itiraz hakkı üçüncü kişilerle işlem yapıldığı anda sona erer. Bir diğer yöneticilerin hakkı giderleri isteme hakkı. Giderleri isteme hakkı dediğimizde yöneticiler şirketin faaliyetleriyle ilgili şahsi olarak harcamalarda bulunmuşlar ise bu harcamaları isteme hakkına sahiptirler. Bir diğeri faiz hakkı.
Arkadaşlar, yöneticiler şahsi olarak gider yapmışlar ise giderlerin yanı sıra giderleri yaptıkları tarihten kendisine ödeme yapılıncaya kadar ki dönem için ayrıyeten yaptıkları harcamalardan dolayı faiz isteme hakkına da sahiptirler. Bir diğeri ücret isteme hakkı. Yöneticiler sözleşmede kararlaştırılmışsa faaliyette bulundukları yönetme yetkisinden dolayı belirli bir ücret isteme hakkına sahiptirler. Kural olarak eğer sözleşmede ücret öngörülmüş ise yöneticiler kural olarak ücreti ister. Ama bunun dışında ücret talep etme gibi bir hakları bulunmamaktadır. Bir diğeri yöneticilerin borçları nelerdir? Şimdi bunu irdeleyelim. Şuradan devam ediyorum ben. Arkadaşlar, yöneticilerin borçları dediğimizde yöneticilerin ilk olarak hesap verme yükümlülüğü var. Yöneticiler faaliyette bulundukları konularla ilgili diğer ortaklara mutlaka hesap vermek zorundadırlar. Hiç olmazsa yılda bir defa ortaklığın faaliyetleriyle ilgili hesap verme yükümlülükleri bulunmaktadır. Bir diğeri özen borcu. Arkadaşlar, özen borcu dediğimizde kural olarak yöneticiler yönetme yetkisini kullanırken şirketin işlerine özen göstermekle yükümlüdürler. Eğer sözleşmede yöneticilere ücret verilmesi öngörülmüşse özen göstermekle yükümlüdürler. Ama öngörülmemişse özen gösterme koşulu altındadırlar. Ayrıyeten yöneticilerin şirkete karşı tazminat yükümlülükleri vardır. Arkadaşlar, yöneticiler yönetme yetkisini kullanırken kendi kusurlarından dolayı şirkete karşı bir zarar verici faaliyette bulunurlar ise verdikleri zarardan dolayı ortaklara karşı bir tazminat yükümlülüğü altındadırlar. Bir diğer yükümlülükleri yönetim borcu. Bakın şimdi. Yönetim hem bir haktır hem bir borçtur. Yani yöneticiler yönetme hakkını kullanırken aynı zamanda yönetim faaliyetinde bulunma yükümlülüğü altındadırlar. Bir diğeri incelemeye izin verme yükümlülükleri vardır.
Yöneticiler şirket ortaklarına şirketin kayıtlarını, şirketin belgelerini ve şirketin mali durumunu incelemeye izin vermek zorundadırlar. Yönetim yetkisinin sona ermesine gelecek olursak, bakın, eğer yönetim yetkisi sözleşme ile verilmişse yönetim yetkisinin alınabilmesi için haklı sebeplerin varlığı halinde oy birliğiyle sözleşme değişikliği gerekmektedir. Bunun dışında yönetme yetkisi sonradan ortakların alacağı bir karar ile verilmiş ise haklı sebeplerin varlığı halinde yine ortakların alacağı bir kararla yönetme yetkisi ne yapılabilir? Alınabilir. Bunun dışında haklı sebeplerin varlığı ve oy birliğinin sağlanamadığı durumlarda haklı sebepleri gerekçe göstermek suretiyle mahkemeye başvurarak yönetme yetkisinin yönetici ortaktan alınması sağlanabilir. Bir diğeri kâra ve zarara katılma. Arkadaşlar, kâra ve zarara katılma dediğimizde kural olarak adi ortaklık ortakları koydukları sermaye miktarına bakılmaksızın kâra ve zarara eşit olarak katılırlar. Kâra ve zarara bunların katılması eşittir. Sözleşme ile kâra ve zarara katılmayı sermaye oranına göre ayarlayabilirler. Ancak bu ayarlama sadece iç ilişkide hüküm doğurur. Üçüncü kişilere karşı hüküm doğurmaz. Bu arada sadece emeğini sermaye olarak koyan ortağın kâra katılması söz konusudur. Ancak zarardan muaf tutulabilir. Fakat bu durumda yine üçüncü kişilere karşı ileri sürülemez. Bu sadece iç ilişkide geçerli olan bir meseledir. Bir diğer husus rekabet yasağı. Rekabet yasağı. Arkadaşlar, adi şirket ortakları alacaklılara karşı sınırsız sorumlu olduğundan dolayı bunlar rekabet yasağına tabidir. Şimdi rekabet yasağı dediğimizde şunu anlarız. Bakın, yönetici olsun olmasın bütün adi şirket ortakları rekabet yasağına tabidir. Rekabet yasağı kapsamında şirketin faaliyet gösterdiği konularda ortaklardan biri 1. Kendi adına faaliyette bulunamaz. 2. Başkasının hesabına faaliyette bulunamaz. 3. Başka bir şirkete Faaliyet konusunu yapan başka bir şirkete sınırsız sorumlu ortak olamaz. Rekabet yasağı bu durumda ihlal edilmiş olur. Bunun dışında rekabet yasağını ihlal eden ortağa bir takım müeyyideler uygulanabilir. Mesela rekabet yasağını ihlal eden ortağa rekabet yasağını ihlalden dolayı meydana gelen zararın tazmini için başvurulabilir. 1. Zararın tazmini istenebilir. 2. Rekabet yasağı kapsamında üçüncü kişilerle yapmış olduğu sözleşmelerin şirket bünyesine aktarılması talep edilebilir. Üçüncüsü de rekabet yasağı kapsamında üçüncü kişilerden elde edilen kazancın şirkete aktarılması talep edilebilir. İşte bu söylediğimiz durumlarda rekabet yasağı söz konusu olur. Bu arada arkadaşlar, rekabet yasağı sözleşme ile kaldırılabilir. Öte taraftan adi şirketlerde iç ilişkilerde bir de ortaklar arasında ne vardır? Değişiklik vardır. Şimdi bunu görelim. Adi şirketlerde, iç ilişkilerde ortaklar arasındaki değişiklik nasıl yürüyor? Ortaklar arası değişiklik diyelim. Ortaklar arası değişikliklerden ilki şirkete yeni bir ortağın alınması. Yeni ortak alımı. Arkadaşlar, adi şirketlerde şirkete yeni bir ortak alınacaksa kural olarak sözleşmede aksine bir hüküm yoksa oy birliğiyle karar alınır. Yani yeni ortağın alımı oy birliğine tabidir. Ancak sözleşmeye madde koymak suretiyle oy çokluğuyla da karar verileceği ne yapılabilir? Öngörülebilir. Bir diğeri çıkma. Arkadaşlar, kural olarak bir ortak ortaklıktan çıkmak istiyorsa bunun çeşitli yöntemleri vardır. Birincisi, şirket sözleşmesinde ortaklıktan çıkmak için belirli bir şart koşulmuş ise bu şartın gerçekleşmesiyle çıkmak isteyen ortak doğrudan çıkabilir. Ama bunun dışında ortaklıktan çıkmak isteyen ortak kural olarak ancak oy birliğiyle alınacak bir kararla çıkabilir. Bu arada eğer şirket sözleşmesi belirsiz süreli sözleşme ise çıkmak isteyen ortak haklı sebeplerin varlığı halinde 6 ay önceden fesih ihbarında bulunma hakkına sahiptir. Bir diğer nokta ortaklıktan çıkarılma.
Ortaklıktan çıkarılma. Arkadaşlar, ortağın ortaklıktan çıkarılması dediğimizde aklımıza şu gelecek. Bir ortak sözleşmede yazan bir çıkarılma sebebini gerçekleştirdiği takdirde diğer ortaklar tarafından ortaklıktan oy birliğiyle ne yapılabilir? Çıkarılabilir. Örneğin bir ortağın hakkında iflas kararı verilmesi, hakkında kısıtlılık kararı verilmesi, bunun dışında ortağın hukuka aykırı davranışlarda bulunması, şirket sözleşmesini ihlal etmesi gibi sebeplerden dolayı ortak oy birliğiyle ortaklıktan çıkarılabilir. Bu arada arkadaşlar, ortaklıktan çıkma veya çıkarılma suretiyle ayrılan ortağın ortaklık payı diğer ortaklara eşit şekilde ne yapılır? Dağıtılır. Artı ayrılan ortağın tasfiye bakiyesi ayrıldığı tarihteki tasfiye bakiyesi üzerinden hesaplanır. Bu arada ortağın ayrıldığı yıl, yıl sonuna kadar ki faaliyetlerden tasfiye payı eklemeye tabi tutulur. Eğer şirket ortağının, yani çıkarılan ortağın çıkarılmadan evvel yapılan sözleşmelerden dolayı ortak ortaklıktan çıkarıldıktan sonra da şirket bir kazanç elde ediyor ise yine bunlardan da ne yapılabilir? Bir tasfiye payı istenilebilir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Size iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.